Dostlarım, Ruby'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Biraz daha hızlandık. Ee, sizden çok istendi. Ali'cim bir oyun sonu görelim. Yeni server'a başlamayı düşünmüyorum kıymetli dostlarım. Burada inşallah Alastor kesip anahtar yapıyoruz. Şamanımızı elit bir hale getirip Ninja'mızı, zaten Ninja'mız elit biçer. Ee, ikisini de nihai seviyeye ulaştırmaya çalışıyoruz. Ve burada Ruby'de artık oyun sonu görmeye çalışıyoruz. Bunu da çok istediniz, arzuladınız. Ee, yeni server'a başlamayı düşünüyorum altısında gelen. Ee, kıymetli dostlarım, güzel bir Ruby bölümü de inşallah sizlerle. Hadi bakalım başlasın. Dostlar, element işine de devam ediyoruz bu arada. Bunu da göstermek istedim. Loncamın üyelerini aldım. Şu an gerçekten çok güzel bir şekilde yapıyoruz boss'u. Ee, hasarları falan göremiyorsunuz çünkü grafikler kapalı. Ama keyifli keyifli kesiyoruz, gördüğünüz gibi zaten tek yiyorlar. E, dört tane e, şamanız, iki tane surayız, bir tane ninjayız. Bu boss'u kestikten sonra şeyi de deneyeceğiz. E, yirmi dördü de deneyeceğiz. yirmi dördü ve YouTube yirmi dört ve yirmi yedi YouTube'da hiç görmedim. yirmi yedinin ödüllerinin ne olduğunu dahi bilmiyorum. yirmi dördü kesmeyi deneyeceğiz ama yirmi yediyi daha çok merak ediyorum. Maloncamız şu an yirmi yedi değil. En keyifli <laughs> element e, sektörü oluyor şu an. Vallahi çok keyifli ya. Bu element işini seviyorum abi. Dostlar, yirmi dört boss'unu deniyoruz şu an. Ee, yirmi dörde girdik. Boss yerinde geleceğim. Slotları hallederiz diye düşünüyorum. Boss kısmında bakacağız nasıl olacağına. Ekibimiz dediğim gibi iki tane Sura var, bir tane Ninja var. üç dört tane şamanımız var. Bakalım nasıl olacak. Dostlarım geldik boss'a. Tahmin ettiğim gibi zaten güçlü bir şaman ekibimiz olduğu için. E, bu biliyorsunuz yirmi dörtteki boss arkadaşlar e, şeyden yemiyor. E, adını siz söyleyin. Bakın seksen K bir skillimizdeydi az önce. elli yedi K'deydi bu. E, ben şu an boss'a çalışıyorum. Slotları da bir yandan kesiyoruz. yüz yirmi yedi K vurduk. E, bu şekilde halledeceğiz gibi arkadaşlar. yirmi dört boss'una Ninja ile girince çok tilt olmuştum. Bu şamana ge- geçerken aklımda vardı. Ee, bu arada iyileştirmenin hızını da görüyorsunuz. Bakın sürekli skill atabiliyorum. Sürekli skill atabiliyorum. Beni kendine çekti boss herhalde. Ee, altmış K. Ee, yirmi dört boss'u da yani hani bunu çok element sektörünü yapan var mı bilmiyorum ama yirmi dört boss'unu da kesimini merak eden varsa arkadaşlar e, bu şekilde söyleyebiliriz. Şaman olması gerekiyor yani. Çünkü beceriyor bakın yüz, yüz, yüz yirmi iki K yedi az önce. E, güzel bir beceri yiyor. yirmi yediyi de deneyeceğiz. yirmi yediyi de keşfedeceğiz. Ben YouTube'da baktım kendim bir göremedim yirmi yedinin kesimini. Ee, o yüzden onu da merak ediyorum açıkçası, yapabilecek miyiz? Loncamız çok kuvvetlendi bu dönem. Ee, güzel bir ekip olduk. Keyifli bir şekilde oynuyoruz. Ee, Şu an ben mesela keyif alıyorum bu çardan. Şu olay keyifli abi. Net bir şekilde keyifli. Yaratığı falan da havalı. Ekibimiz de çok güzel. Gerçekten buradan da hepsine selam olsun. Videoyu izlerler diye düşünüyorum. Boss'u bir keselim. Kaç puan verdiğine bakalım arkadaşlar. Kaç element puanı verdiği önemli. Bir de ekstra drop atacak mı o önemli. Ee, onlara da bakacağız. Dostlar çok seri bir kesim oldu. Bakın kestiğim süreyi göstereyim ben size. Yani ekip olarak on üç dakikada kestik. Diğerini de on dakikada kesmiştik. Ee, yirmi üç dakikada buradan da iki yüz puan verdi arkadaşlar. Yani bu ne demek? Her pazartesi günü yüz elli iki yüz, yüksek ihtimal yirmi yedi boss'u da üç yüz puan veriyor diye düşünüyorum. üç yüz puan da oradan geldiği senaryoda her pazartesi günü iki tane neredeyse atma geliyor. Bu yani yirmi dört element atma işini o kumara bile girip e, dünyanın parasını kazanabiliriz. Çok çok çılgın bir boss ya. Bu var ya, gerçek işlerin rengini değiştirecek bir olay bu. Çok ciddiyim. yirmi bir, yirmi dört ve yirmi yedi üçünü de kesebiliyorsak ve her pazartesi mesela şu an az önce iki tanesine girdik. Her pazartesi yenileniyor arkadaşlar boss. Haftada bir kesiyorsun. Ama yine de çok iyi. Her haftada mesela yetmiş çarla girdiğinde yetmiş çarında iki tane atma. Yani bence çok güçlü. Dostlar iyisiyle kötüsüyle bu raporu vereceğim size. Ee, toplam on iki turda sadece iki anahtar aldım arkadaşlar. İnanılmaz kötü geçen turlar. Ee, inanılmaz e, şanssızlıklar. Tabii ki drop'a girsek de bazen anahtar bize düşmüyor. E, efendim bazen e, boss çıkmıyor çünkü general çıkıyor. Generalden anahtar alamıyoruz. Hani burada yine güzel e, bir meblağ var. kırk iki won kadar bir meblağ var. Hani üç günde kastık bunu. Çok aşırı zaman yemiyor anahtar ama e, bilgisayarda olmanı istiyor. beş dakikada olsa saatte beş dakikanı istiyor. Bu sana diyor ki başka bir şey yapamazsın. Burada olmak zorundasın diyor. O yüzden kıymetli dostlarım e, kötü bir turdan da size rapor geçiyorum. Miğfer almaya çalışacağım. Bütün skill'lerimle arkadaşlar, her skillimle drop'a girmek istiyorum. Çünkü bu mis vurduğunda zaten işim zorlaşıyor. Bu da mis vurduğunda bu da bazen yetmeyebiliyor arkadaşlar. O yüzden e, bütün skill'lerimle drop'a girmek adına çarı bir tık daha level atlattırmak istiyorum. E, Kiyanit'e belki gitmek istiyorum. E, bakalım bunları düşüneceğim. Chat'imle de danışacağım. Twitch yayınlarına siz de bekliyorum YouTube'daki olan dostlarım. Burada siz de bana fikir verebilirsiniz. Birlikte oynuyoruz. Dostlarım uzun süredir pazara item düşmüyordu e, istediğimiz bantta. E, ve elli won'a böyle bir ürün aldık. Yani uğraşı zaten var. dokuz basmak vırtıdır zırtıdır derken bizi bu kadar yoracaktı. E, ben de bunu almaya karar verdim. Kutsalmış. Ürün kutsalmış. Şu an görüyorum arkadaşlar. Kutsal ejderha şapkası almışız. O zaman kutsal bonus yapalım. Değil mi? Dur bakayım. Kutsal ürünüm vardı. Bir kutsala bir uğrayalım. Belki silahı da kutsal yaparım. Ee, Bakalım yani, olabilir. Böyle bir ürün aldık arkadaşlar. Şimşek, ok ve şeytan. kırk büyülü S T R artı dokuz. En dandik itemi miğferimdi. Miğferimi de yeniledik. E, paramız da bu şekilde kaldı. Zırha para yok. Dostlar para biraz azalınca dedim ki altın kral varmış kırk tane. Bunu ben satar mıyım? Satmam, tabii ki satmam. Bu arada şu para Hidra'dan geldi. Hidra'dan da güzel para geliyor abi, eline sağlık. E, kırk tane altın kralı açacağız. Buradan arkadaşlar isteğim yirmi won. yirmiden geri sayacağız. Kor destansı güzel, bu bellidir. Potansiyeli büyük. Efsun destesi plus otuz M. Bunda potansiyeli var. Bu çöp. Bu ay taşı on dokuz won kaldı. Topaç, zihin taşı, bilgelik, kutsama. Hala on dokuz kaldı arkadaşlar. Hala on dokuz. E, bu üçtür bence. on altı kaldı. on altı kaldı. Bir de kor destansı var. on beş buçuk. on beş buçuk arkadaşlar. on beş buçuk. Aa bak bu güzel. on buçuk. on buçuk. Bir daha mı büyülü metal çıktı? Yok. on buçuk kaldı hocam. on buçuktan ilerliyoruz şu an. on buçuk demiştik. sekiz buçuk dedim. Bu sefer iki saydım. Araladım orayı. sekiz buçuk, yedi buçuk, iki buçuk, iki buçuk hocam. Hadi oğlum bir iki buçuk. Kor değerli güzel destansın da bir buçuk. Bir buçuk hocam. Hadi oğlum bir tane daha güzel bir şey ver. Bir buçuk, bir buçuk. Şimdi kor değerli ile kor destansıya bakacağız. Kor değerli ver oğlum bir antika. Antika elmas. Tamam. Şu an fitiz. Fite fitiz. Kor destansı. Karımız da senden gelsin oğlum. Bum. Bum bum bu kadar tepkiye bu mu ya? Puh. Dostlar zırh, zırh ve şunda kararsız kaldım. Ama buna belki yarı büyü falan gelir. Ya da büyü gelir. O yüzden bunu atacağım. Şöyle bakalım efendim. on büyü on şey bu mu acaba ya? on beş büyü var ama değil mi Max? Max on beş var. Çok kararsız kaldım. Twitch'e soracağım. Dostlarım şimşek ve okta üst katta, yani anahtarın biz daha anahtarın fındık yerindeyiz. Anahtarın bir de üst katı. Daha katman bir e, katı var. O bölge tabii ki birazcık daha zor ama orası şimşekli. E, o yüzden şimşekte kalmayı düşünüyoruz. Oklu olan da kalmayı düşünüyoruz. Buna devam ediyoruz. Sonuncuyu da atalım. Burada da zaten dandik bir ürün geldi. Artılı efsunların potansiyeli yokmuş. Dostlar dünya boss'una geldik anahtardan sonra. Ee, burada güzel bir görüntü var. Size de göstermek istiyorum. Rütbe listesine bastığımızda e, loncamızı iyice böyle katmanlara getirdik. Ee, inşallah bu dünya patronunun iki ayda bir sıralaması var. Orada da bir lonca sıralaması var. Onu almaya çalışacağız. Hem de bireysel olarak da yine burada olan kardolarımla bireysel sıralamayı da oynayacağız. Ee, birinci I B'ye gitmiş. Onunla yarışıyoruz. Tatlı bir rekabetimiz var. Ee, diğerleri de hepsi de tanıdık. Ee, gayet keyifli bir boss oldu. Birazcık gelen kişi sayısı az. Çünkü saat kötü. Dostlarım e, anahtardayız yine. Anahtardan yeni bir gündeyiz. E, gecesini farmlıyorum, size göstermiyorum. E, bir size bir göstereceğim gece farmını da. Çok hızlı olmak gerekiyor. Çok acele etmek gerekiyor arkadaşlar. Orada yüksek ihtimal konuşamam ve size sadece ne yaptığımı gösteririm yani. Başka bir açıklaması yok.
Anahtar sayımız yirmi üçe çıktı. Dün gece biraz daha iyi kastım. Sanırım on yedi idi. E, altı kadar kastık. E, gece turları bizim için kötü geçmedi. E, hızlandırma kitabı benim Ninja'mda varmış arkadaşlar. E, burada biliyorsunuz dayanıklılık şaman vardı. Şaman dayanıklılık işe yarayan bir şey. Burada çünkü full şaman olduğu için bazen skill atıyorlar ama büyü hızından da feragat etmek istemiyorum. Çünkü bazen çok fazla mis atıyor herkes ve skill'lerin hızlı dönmesi gerekiyor. E, o petten gelen büyü hızı da kıymetli. E, petimizin şimdi hızlandırmasını yapacağım. yirmi üç tane anahtardayız. Şu an saat on bir. on dakika sonra yeni tur gelecek. E, yeni tur geldikten sonra da kıymetli dostlarım, e, artık yarın yeni anahtar sayısıyla ben size selam veririm diye düşünüyorum. Dostlarım bunu da belki bilmeyenler vardır diye pet bilgisi olarak göstereyim. Pet Revertus. Pet Reverti var bir de, o bütün skill'leri çıkarıyor. Pet Revertus'umuz arkadaşlar. Bakın canavar avcısı ve berserk'i ben seviyorum. Dayanıklık şamanı çıkartmak istiyorum. Pet'in becerisi sıfırlandığı geri alamazsın diyor. Evet diyorum. Bakın o kitabını çıkarttım. Hızlandırmamızı ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun büyü hızını vereceğiz. Bunu hemen ben maxleyeyim. Evet hadi bakalım max yapalım arkadaşlar şeyimizi. Ee, on sekiz, on dokuz, on yedi büyü hızı verdi arkadaşlar. Gayet güzel bir büyü hızı. Biraz para gitti ama olsun. Ee, on yedi büyü hızı hiç az değil. Ee, benim şu an hala fişim çok kötü. Ee, kritik olduğu için bunu bozmak istemiyorum. Ee, bu da çok kötü. Bu da çok kötü. Bu ürünlerin hepsi çok kötü ama kostümlere bir boş vaktimde uğraşacağım. Belki bugün uğraşırım. Dostlar zorlu bir görev aldık. dokuz Zodiac basacağız. Ayışık'tan aldım, Zodiac'ları aldım. İnşallah planım dokuz Zodiac basmak. Arkadaşlar size kumardan şu an e, Zodiac yayı ürünümüzden bilgi veriyorum. E, sekizini yaptık şu an. Bu çar, bu çarda deneyeceğim. Şamanla bir denedim. Şamanın şansı yani bu çar iyi dokuz Zodiac bastığı için bu çarda basmak istiyorum. dört yüz tane e, son kalan gümüşlerimi açıyorum. Çıkan metallerle deniyorum. Bakalım ne olacak. Dostlar soğutma iksiri çıktığı için e, görüyorsunuz şu iksir büyü hızı veriyor. Becerilerin soğuma süresi veriyor. O yüzden bu kıymetli olduğu için bu çarda açtık. Eee... Şimdi deneyeceğiz bakalım. üç tane de YouTube'a özel deneyeceğim. Twitch'te sanırım bir dört beş kere denedik. Şimdi de YouTube özel üç tane sizinle deneyelim kıymetli dostlarım. Bu ürünü e, basmamız lazım. Bu işi aldık. Dur bakalım bizim yerimize gidelim de. E, şu arası, iki tane şeyin arası. Bir de şöyle G M olayım. Hadi bakalım güzel şamanım. Yaparsın güzel şamanım. Sen güzeller güzeli bir şamansın. Yaptım bile. Şamanım daha şansımız var, üzülme. Hadi şamanım. Hallet de gidelim artık. Daha çünkü yeni işler bekliyor. Daha dokuz yeni siparişler alacağız. Şamanım yapma, üzme bizi. Hadi şamanım bizi artık üzmemelisin. Burası bastığın yer. Tık!
<laughs> Güzel. Dostlarım çok e, kötü bir haberim var. E, bugün bayağı bir geri gittiğimiz bir gün oldu. Daha doğrusu dün. Dünden beri ben oyuna girmedim. Hiç kaçırmadım, anahtar farmına gitmedim. Çünkü hiç oyunu oynayasım gelmedi. İki tane kumar itemi almıştık biliyorsunuz. E, tabii ki kumar, bu işin iç- içinde batmak da var, e, kar etmek de var. Çok fazla stoğum vardı. Ay taşı, titan dioksit, demirci, metal, gümüş kral. Elimde bunlar olduğu için kıymetli dostlarım basarız diye düşündüm. yirmi bir ritüel, kırk kadar metal arkadaşlar. İki itemde dokuz olmadı, yani biri bile dokuz olmadı hatta. Ortalama zararımız iki yüz elli üç yüz civarı şu anlık won. Daha ne kadar batacağız bilmiyorum. Ee, burada dün bir doksan bir yüz won kardeşlerimizden aldık. Yani kırk won da bizim vardı. iki yüz otuz won kadar paramız vardı. iki yüz otuz won'dan kalan para burası. Ürünlerimiz bu şekilde. Hala bunları dokuz yapmamız gerekiyor. Şu parayla bugün dün metal ve ritüel denedim. Bugün demirci deneyeceğim. Bu parayla bugün artık ne yapabiliriz? Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bilmiyorum. Ama elimden geleni deneyeceğim. Ee, inşallah hallederiz. Daha ne kadar batacağız? Yoksa dört yüzlere mi beş yüzlere mi gidecek, yoksa olacak mı bilmiyorum. Ama bizi e, gerçekten şu tam hype dönemimizde bir iki hafta üç hafta geri götürdü bu olay. E, altmış tane ile bir tanesinin dokuz olmaması çok büyük şanssızlık. Birkaç tanesini siz de denedik YouTube'la ama gerisini Twitch'te denedim ben hep. Ee, bugün devam ediyoruz round iki. Arkadaşlar uzun süreli emeğimiz gitti. Alastor kesmek istiyordum ama e, yani çok geriye götürdü. Ekipin anahtarları falan da belki bir şeyler yaparız bilmiyorum. Yani böyle bir durum yaşandı. seksen won'a veriyorum. Normalde yetmiş iki de altı won eski editör Serdar'ımızdan dızlıyoruz. Bir on won daha dızlamaya çalışırım çok şanssız giderse. Anahtar emeğim gitti o kadar, Alastor kesecektim. Dostlar hemen küçük bir güncelleme geçiyorum. Aybek Brom'da on iki tane demirci varmış. E, bağlı. Onları altmış M civarı saydık. E, yayımızı dokuz yaptık. Ürünleri aldık gerekli. on iki demircili oldu işte, yani bilemiyorsun. Bazen altmış tane ürün yiyor metal artı ritüel. Bazen de oluyor. Yayı aradan çıkardık. Bu tabi birazcık motivasyonumu toparladı. Eğer hançeri de halledebilirsek şu an çok çok mutlu olacağım. Hani tabii ki hala eksideyiz. Ama en azından birinden birinin hallolması beni çok mutlu etti. Ee, Aybek'ime de buradan selam olsun. Adam bastı baba. Şans işte. Abi dün keşke saatlerce denemeseydim ya.
Arkadaşlar. Dün anahtarımı da satmasaydım keşke. Abi demircinin ben canını yerim ya. Metalin ritüelim var ya. Şu an bir sürü küfür arkadaşlar. Metale, ritüele bütün bildiğiniz küfürleri edin ya. Gerçekten müsait ya. Ben ediyorum şu an içimden. Çünkü altmış metal ve ritüele bütün küfürleri ediyorum şu an. Baba kaç demirci gitti bilmiyorum. on beş demirciyle falan halloldu ya ikisi de. Ya iki yüz elli oğlum nerede? Zarar neresinden dönsek kârdır. Ee, tuvalet telli ritüel yazmış biri. Gerçekten doğru. Ritüelin de metalin de. Vallahi arkadaşlar dün dünkü bitişten sonra bugün böyle olması iyi oldu. Hani yine çok zarardayız. Hani hesaplarsan altmış tane şimdi yirmi bir, yedi, yüz kırk, yüz elli won orası. Metaller kırk, yüz altmış won orası. üç yüz won metal artı ritüeller. Ee, paketten altmış ay taşı altmış won, altmış sanduka altmış won, yüz yirmi orası. dört yüz yirmi zaten direkt ürünlere giden şeyler. Bugün oldu ya. Bunu Aybek halletti. Bunu da ben bastım az önce. İyi, Allah'ıma çok şükür. En az hallettik yani. Birazcık daha rahatladım. Para ne oldu şimdi? seksene şey sattık. Ee, seksene anahtar sattık. kırk bizim paramız vardı. otuz. Para olarak sadece on won zarardaymışız gibi gözüküyor ama tabii çok daha fazla zarardayız. Dostlar hançerle yayı da teslim ediyorum. Ee, yaydaki kardeşimize alırken şey demiştim ben. yüz won vermişti kankacım demiştim, hani yüz yirmi won çünkü artı üç mü iki mi ne getirdi ürünü. Diğer kardeşimiz sekiz getirdi, ona yüz won belirlemiştik. Hatta ben ona da güzellik yapıp on em indireyim ama kanka duruma göre değişebilir demiştim. O da ondan da on on won alacağız. Buradan da yirmi won alacağız arkadaşlar. on won daha alacağız. Yani yirmi won daha gelecek. Hani yine eksideyiz de hani en azından en azından en azından biraz daha toparlasın diye uğraşıyorum. Bu kardeşimize de bu ürün gitti. Hayırlı uğurlu olsun ona da. Ee, bugün Allah'tan yani çok az eforla hallettik. Bugün de yine bir ikinci yüzümüze tükürme günü olsa e, bir hafta oynamazdım. Yeni server'a da başlardım herhalde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, buraya kadar gelen dostlarıma bir beğeni, bir de abonelik yazar. E, kendinize dikkat edin. Selametle kalın.